Neyse Tarık Bey. Hakkınızda hayırlısı neyse olsun. Bana söz düşmez. Dur bir dakika dur. Anlat lütfen. Sıla için neden kötü olacakmış bu iş? Fındık. Sıla daha küçük. Şimdiye kadar böyle ciddi bir olay yaşamamış kızcağız. Ama o da her genç kız gibi sevdalanacağı... ...hayatını birlikte geçireceği bir erkekle karşılaşmanın hayalini kuruyordur. Bir düşünün. Bu olup biten onu nasıl etkiler? Size bağlanacak elinde sonunda. Yanlış düşünüyorsun. Bağlanmayacak. Bizim evliliğimizin formalite bir evlilik olduğunu en başından beri biliyor. Yapmaya çalıştığım şey benim sebep olduğum Sıla'nın da içinde bulunduğu bu çaresizlikten onun kurtulmasına yardımcı olmak. Hepsi bu. Sıla bunu anlayacak kadar akıllı bir kız. İnşallah sizin dediğiniz gibidir. Ama zaman gelir insan gönlüne söz geçiremez. Sevdanın ateşi insanı yakmaya görsün. Ne akıl kalır, ne de mantık. Sen gönlünü ferah tut Atıf. Sıla da ben de neyin ne olduğunu farkındayız. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.